Öncelikle merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Sizleri tanıyalım.
Ben Mustafa İrfanoğlu, Sivas Sarraf ve Kuyumcular Dernek Başkanı.
Aynı zamanda İrfanoğlu Kuyumculuğu'nda.
İrfanoğlu Kuyumculuk adı altında firmamız devam ediyor. 1984 itibariyle kuyumculuk sektörünün içindeyiz.
Kaç yıldır buradasınız?
Çarşıya girdik, 78 senesinde girdik çarşıya. Bu sektöre 84'te atıldık.
En eskiler burada sizlerden birisiniz.
Aynen bu çarşının eskisiyiz biz. Çarşı. Paşa Camii Çarşısı biliyorsunuz. Tarihi Paşa Camii Çarşısı adı altında. Bu çarşının şu anda eski esnaflarındanım ben.
Düğünler yaklaşıyor. Altın fiyatları <laughs> aldı başını gidiyor, cep mi yakıyor diyelim.
Tabii ki düğünlerimizin olmazsa olmazı, vazgeçilmesi altın yani. Tabii altın haliyle yükselişte şu anda, bayağı da bir yükseliş yaptı son yıllarda. Pandemi, bunun da sebepleri var tabii, bilirsiniz yani ekonomiye bakarsanız bunların da sebepleri var belli başlı. 2020 yılında pandemiyle başlayan bir süreçte şu anda 2023 yılındayız. O hızıyla devam ediyor altın yükselişi. Pandemi biliyorsunuz ki ülkelerin ekonomik yönden bir darbe vurdu. Her ülkeye, sadece Türkiye açısından değil, Türkiye değil. Her ülkeye bir darbe yaptı yani pandemi ekonomik açıdan. Mesela bugün çok büyük devletler dediğimiz Amerika, İngiltere, İsviçre. Biliyorsun bankalar orada da iflas noktasındalar. Şu anda iflas etmiş, iflasını açıklayan bankalar var biliyorsunuz ki. Bunlar da zaten bu tür şeyler altının sevmiş olduğu ortamlardır. Bu ortamlardan altın her zaman yükselişe geçer yani bu ortamları gördüğü zaman.
Peki altın fiyatları nasıl? Gram altın, çeyrek altın, cumhuriyet altını.
Tabii 24 ayar has altın 1400 lira şu anda, takriben 1400 lira arası. Küçük altında 2350 TL. 22 ayar bileziğin gramı 1350 TL. Çeyrek altın söyledik 2350. En büyük altın 23.500 TL şu anda.
Sivas'ta düğünlere ne götürülür?
Sen, çok güzel bir soru. Sivas'ta önceden her tanımadığımız insanlara bile küçük altın götürüyorduk. Artık yani insanların alım gücü azaldı. Gram altın biliyorsunuz şu anda mevcut. Gram altınlar var, 1 gram altın ve onun da yarısını çıkarttılar. Daha ileri gittiler, yarısını çıkarttılar. 0,25 gram altın var şu anda. 300 küsür lira şu anda. Yani yakınlık derecesine göre götürüyor insanlar zaten. Ama adam biliyorsunuz Sivas'ta, Anadolu'da bir adettir bu. İşte bana küçük altın getirdi. Onun mecbur karşılığını götürmem gerekiyor diye küçük altın alıyor yani. Yakınlık derecesine göre, düğünün yakınlık derecesine göre götürüyor vatandaşlar. Çeyrek de götüren oluyor. Mesela ben kendi şahsımdan bahsedeyim. Yakın biraderimin bir düğün olsa ben çeyrek de götürürüm. Onun büyüğünü de götürürüm yani. Yani bu yakınlık derecesine göre hediyeler yani.
Peki gelinlere ne takılıyor burada?
Tabii gelinlere biz bu mesleğe başladığımız zaman 10 tane burma bilezik, 30'ar gramlık burma bilezik takılırdı.
Alyans olmazsa olmazı biliyorsun. Nişan yüzükleri dediklerimiz alyanslar, işte tek taş yüzük, efendime söyleyeyim künyesi, yüzüğü, küpesi, her şey seti, her şey takılıyor. Ama tabii bu da bütçe açısından yani o erkek tarafının bütçesi neye uygunsa onu alıyor yani artık yapacak bir şey yok.
Alyans fiyatları en makul fiyat nedir?
En düşük 1,5'tan başlıyor alyanslarımız. 8-10 bine kadar alyanslarımız var.
Altını yatırım olarak mı alıyorlar yok gösteriş olarak mı?
Bak
Çünkü baktım ben çok fazla çeşidiniz var.
tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim ben Sivas makul bir şehir derken Sivas'ın halkı bir kere altına çok meraklıdır. Onu baştan belirteyim yani. Bu mesleğin içinde olduğum için belki sizler bilmezsiniz. Altına çok meraklı şeyimiz var bizim vatandaşlarımız var. Yani daha doğrusu batıdan Anadolu'ya doğru geldiğiniz zaman doğuda dahil halk altına meraklıdır. Yani İç Anadolu'da dahil doğu ama batıda biraz daha fantazi ürünler, işçi ürünler daha çok ziyade satılıyor. Ha orada fantazi işte bayan koluna bir tane künye takıyor. Tamam ama burada altına çok bir merak var. Bileziği olsun bayanların. Yatırımda şunu söyleyeyim. Yatırım amaçlı da yani tabii alınıyor. Yani son yılların en çok rekor kıran 2023 yılı itibariyle söylüyorum. Güzel altın satılıyor yani. Yatırım amaçlı da alıyor, zevkine de alıyor vatandaş yani. Olmazsa olmazlar. Biraz önce saymadım onu işte kıza ne alınıyor falan dediniz ya. Hayır dışında olmazsa olmazlardan birisi de saattir yani. Saatte satıyoruz yani.
Saatte.
Gelen hanımlar saatte veriyoruz.